Could it be true? Have the years of prim and pampering made me soft?
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yine güzel bir videoda beraberiz. Fakat bugünkü videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz gibi benden uzun zamandır istenilen ve her seferinde yorumlarda gördüğüm bir video olacak. O da tabii ki DreamWorks'ün güç sıralaması. Evet, bildiğiniz gibi DreamWorks'ün kötülerine ait bir güç sıralaması videosu yapmıştım. Fakat bunun iyileri, yani iyi karakterlere özel de bir güç sıralaması videosu istemiştiniz. Ve ben de bu videoyu yapacağımı fakat biraz beklemeniz gerektiğini söylemiştim. Ve bugün o gün arkadaşlar, çünkü bugün DreamWorks'ün güç sıralamasını yapıyoruz ve elimden geldiği kadar videoyu kaliteli ve eğlenceli yapmaya çalıştım. Fakat videoya geçmeden önce kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir şekilde konuyla ilgili fikriniz varsa da videonun sonunda kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
No one's escaped me yet.
I know I can never defeat you, Lobo. But I will never stop fighting for this land.
I came here for an arrogant little legend who thought he was immortal. Pick it up.
Pick it up.
DreamWorks'ün güç sıralaması içerisinde onuncu sırada Çizmeli Kedi yer almakta. Evet, biliyorum, muhtemelen birçoğunuz Çizmeli Kedi'nin farklı bir sırada olmasını düşünüyor olabilir. Keza zaten benim DreamWorks içerisinde en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Fakat kendisinin zaten biliyoruz ki fiziksel formu ve aynı zamanda güçlerine de bakarsanız aslında listenin onuncu sırada olmasının en temel sebeplerinden biri kendisinin gücünün tamamıyla sevimlilik olması ve aynı zaman içerisinde bir kılıcı ve aynı zamanda da botları olması. Şapkasını da daha katmazsak aslında Çizmeli Kedi'nin pek de fazla bir özelliği yok. Kendisi sadece birçok canı olduğunu biliyoruz. Çünkü kedilerin bildiğiniz gibi dokuz canı bulunmakta. Ama geçtiğimiz filmlere bakarsanız sekiz canı yetip gittiği için artık son canını son derece değerli biçimde kullanıyor ve aynı zaman içerisinde Çizmeli Kedi'nin en büyük cesareti de olduğunu bildiğimiz için güçleri arasında cesareti, korkusuzluğu ve aynı zamanda deli kanı aktığını da söyleyebilirim. Yani anlayacağınız Çizmeli Kedi bu liste içerisinde kesinlikle onuncu sırada yer almasının en büyük temellerinden bir tanesi Fiziksel bir gücü olmaması, sadece konuşan bir hayvan olması ve aynı zaman içerisinde kılıcını çok iyi kullanabildiği için de rakiplerini rahatlıkla alt edebilme becerisine sahip kendisi. Aynı zamanda kıvrak da bir zekası bulunmakta. Keza Çizmeli Kedi ikide bunu rahatlıkla da görmüştük. Fakat film içerisinde de sonunda korkusunu yenip tekrardan eski efsanevi Çizmeli Kedi de olduğu için listemizin onuncu sırasında yer almakta.
And her thumb in the shape of an L on her forehead.
Listemizin dokuzuncu sırasında ise Shrek yer almakta. Evet, Shrek muhtemelen DreamWorks'un herhalde en popüler karakterlerinden bir tanesi. Hatta karakteri bir kenara bırakırsak da özellikle animasyon dalında ilk değişik karakterlerden bir tanesi. Çünkü bildiğiniz gibi animasyon filmlerde karakterler pürüzsüz bir şekilde karşımıza çıkıyor ve o kadar güzel görünüyorlarken sanki bunun bir film değil de şaheser olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Fakat DreamWorks yapımlarının en büyük etkilerinden bir tanesi karakterleri mükemmel yapmaması ve Shrek de zaten bunların en büyük örneği. Shrek'in güçlerine bakacak olursak kendisi inanılmaz bir güce, dayanıklılığa ve kabiliyete sahip. Pek de bir hızlı olmasa bile aslında gücünden ziyade hızının da pek bir önemi olmuyor aslında. Aynı zaman içerisinde kendisi istediği kadar da zıplayabiliyor ve Hulk misali öyle bir zıpladığı anlar oluyor ki halklar, insanlar ondan kaçmaya başlıyor. Zaten Shrek serisini izlediyseniz onun birçok özelliği olduğunu ve güçlerinin ne derece fazla olduğunu da görebilirsiniz. Fakat DreamWorks'un güç sıralamasına baktığımız zaman kesinlikle bundan sonra gelecek tüm karakterlere bir bakıyorum ve Shrek'in neden dokuzuncu sırada yer alması gerektiğini düşünüyorum. Açıkçası zaten Shrek ve Çizmeli Kedi arasında bir kavram yapacaktım hangisinin daha fazla güçlü olduğuna dair, ama bir bakıma baktığımız zaman hani Shrek daha güçlü ve Çizmeli Kedi'den de daha iyi olabildiği için listenin dokuzuncu sırasında yer vermek istedim. Açıkçası Shrek hakkında söylenebilecekler bu kadar arkadaşlar. Hani keşke karakterin farklı özellikleri de olsaydı ama saydığım bu onlarca özellikle beraber Shrek aslında direkt dokuzuncu sırada yer almakta. Listemizin sekizinci sırasında ise Alpha bulunuyor. Bir diğer adı ise White Alpha. Evet arkadaşlar, muhtemelen çoğunuz inanılmaz derecede şaşırmış olabilir. Çünkü ejderhanı nasıl eğitirsiniz? Ejderhanın güç sınıflandırmasındayken Alpha'yı aslında üçüncü ve dördüncü sırada düşünmüştüm. Fakat karakter yani ejderhanın ne derece güçlü olduğunu da öğrendiğim için listede uygun bir sıraya vermiştim. Fakat bu liste içerisinde kendisini sekizinci sırada yer vermemin ana sebebi bundan sonra gelecek karakterlerin hem zeka bakımından hem de güç bakımından ondan daha güçlü olması. Yani özellikle benim en çok vurgu yapmak istediğim şey, bir karakter hem güçlüyse hem de zekası üstünse kesinlikle listenin ilerleyen sıralarında yer alır. Fakat White Alpha'ya baktığımız zaman kendisi güçlü bir şey olsa da, güçlü bir titan olsa da, ejderha olsa da Kendisi aynı zaman içerisinde bildiğiniz gibi arkadaşlar zeka anlamında biraz geride kalıyor. Yani anlayacağınız bundan sonra gelecek karakterler onu zekasıyla da alt edebileceği için White Alpha'yı direkt listemizin sekizinci sırasında yer vermeyi uygun bulduk. Bakalım şimdi gelecek karakterleri de beğenecek misiniz? Onu da merak ediyorum. Bu saydığımız şeylerden sonra da White Alpha kesinlikle listenin sekizinci sırasında yer alıyor. Listenin yedinci sırasında ise Jack Frost yer almakta. Evet, muhtemelen Jack Frost'un nasıl Alpha'dan daha güçlü olduğunu soruyor olabilirsiniz. Fakat Jack Frost Rise of the Guardian serisi içerisinde Pitch Black'e karşı bile karşı koyabilecek kadar güçlüydü. Hatırlarsanız Pitch Black tüm güçleriyle beraber koruyucuların üzerine saldırı yaptığı anda Jack Frost öyle bir sinirlendi ki buz gücünü o kadar iyi kullandı ve hatta Pitch Black bile buna aşırı şaşırdı ve bu karakterin aslında kendisine rakip olabileceğini düşündü. Aslında Jack Frost dünyadaki tüm buzulları da rahatlıkla kontrol edebilecek bir güç seviyesine sahip olduğu için e, Alpha diyebileceğimiz White Alpha da bu saydığımız şeylere nazaran yenilebilecek bir ejderha olduğu için aslında Jack Frost'un en büyük avantajlarından bir tanesi Alpha'dan daha da güçlü olması ve Alpha ateş püskürürken o onun ateşini direktmen buza dönüştürebilmesi. Yani saydığımız bu onlarca şeyle de Jack Frost kesinlikle listenin yedinci sırasında olmayı hak ediyor. Zaten karakter güçsüz bir karakter değil çünkü kendisi gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani eğer Jack Frost'un güçsüz bir karakter olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle bu bilginizi tazelemenizi öneririm. Çünkü Jack Frost Rise of the Guardian serisi içerisinde Pitch Black karakteri haricinde en güçlü karakter olarak geçmekteydi. Karakter aynı zamanda Kum Adam kadar güçlüyken Kum Adam biraz daha ondan daha fazla güce sahip olabilir. Bu konuda kesin bir şey söyleyemem. Yani bu daha doğrusu karakterleri yazan senarist ve aynı zamanda yaratıcılarına bağlı. Jack Frost da daha güçlü olabilir, Kum Adam da daha güçlü olabilir. Ama benim şu anda bu liste içerisinde Jack Frost'u kesinlikle yedinci sırada yer aldığını düşünüyorum.
Just not a super one.
Yeah? What's the difference?
Presentation!
Listemizin altıncı sırasında ise Mega Zeka bulunuyor. Evet, Mega Zeka muhtemelen çoğunuzun en sevdiği DreamWorks karakterlerden bir tanesi olabilir. Keza ben de kendisine aşinayım. Bildiğiniz gibi kendisi kendi filmi içerisinde çok zeki biriydi. Özellikle Marvel'daki Iron Man'e aşırı derecede benziyor. Fakat bu görünüş olarak değil, zeka bakımından gerçekten ona çok fazla benziyor. Film içerisindeki tek fark ise Mega Zeka'nın kötü olarak karşımıza çıkması. Birçok insan şunu diyecek muhtemelen: Mega Zeka bir kötüyken nasıl oluyor da DreamWorks'un iyilerini kapsayan güç sıralamasında yer alıyor? Öncelikle arkadaşlar, Mega Zeka film ile beraber aslında iyi, kötülükten iyiliğe dönmüş bir karakter. Yani filmin sonunda iyi bir karakter olmuştu. Bunları da göz önüne aldığımız zaman Mega Zeka'nın gidip de kötü karakter olarak bu listede yer almaması diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bunları da göz alırsak aslında Mega Zeka'nın listede iyiler kategorisinde yer almasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu.
Karakter inanılmaz bir zekaya sahip. Aynı zaman içerisinde kendine istediği gibi de Metro Man benzeri bir süper güçlü karaktere de dönüştürebilir. Mekanik robot da yapabilir. Hani kendisi süper ordular bile oluşturabilecek bir zekaya sahipken listenin tabii ki altıncı sırasında yer almakta. Muhtemelen çoğu kişi aslında listenin daha önlerinde olabileceğini düşünebilir. Fakat bizim görüşümüze göre Mega Zeka kesinlikle listenin altıncı sırasında yer alıyor.
It is time.
But who? Who is worthy to be trusted with the secret to limitless power, to become the Dragon Warrior? Master Oogway, you summoned me. Is something wrong?
Listenin beşinci sırasında ise Oogway yer almakta. Bildiğiniz gibi Oogway Kung Fu Panda serisi içerisinde herhalde ilk filmden sonra en çok görmek istediğimiz karakterlerden bir tanesiydi. Kendisi bildiğiniz gibi iki bin on altı yılında Kung Fu Panda üçte en son görünmüştü ve birçok insan tarafından da bir hayli fazla beğenilmişti. Zaten karakterin geçmişi olsun, orijini olsun o kadar güzel işlenmiş, o kadar iyi anlatılıyor ki birçok insan Kung Fu Panda serisi içerisinde Oogway'i hem komik buluyor hem de en güçlü savaşçılardan bir tanesi olarak gözüküyor. Aynı zamanda kendisi Po'dan sonra da en güçlü karakterlerden bir tanesi. Asasını bile kullanmadan rahatlıkla Tai Lung'u bile yenebilmişti. Hatta bunların yanı sıra Shen bile onu yenemez. Kai zaten onu yenememişti. Sadece final boss savaşından önce filmin ilk sahnelerindeyken zaten kaderinde olmadığı için kendisi bir nevi de olsun bu savaşı uzatmamıştı ve Po ile karşılaşmasını istiyordu. Yani kısaca Oogway'i bu saydıklarımız ile beraber listenin beşinci sırasında hak ediyor. Muhtemelen çoğu kişi Mega Zeka'nın zekası ile Oogway'i alt edebileceğini düşünebilir. Fakat bu noktada aslında Oogway'in mistik güçleri devreye giriyor. Yani Oogway aslında zekasından ziyade mistik güçleriyle Mega Zeka'dan daha üstün bir karakter. Yani bunları da göze aldığımız zaman Oogway'in listenin beşinci sırada olması en mantıklı olanlardan bir tanesi.
Please, let's have a little respect for public transportation.
You came back.
You were right, Roxanne. I never.
Listenin dördüncü sırasında ise Metro Man bulunuyor. Evet arkadaşlar, Metro Man yine mega zeka içerisinde yer alan çok güçlü bir karakter. Eğer zaten bu karakteri bilmiyorsanız filmi izlemenizi tavsiye ederim. Film içerisinde kendisi Superman'in clickbait versiyonu, yani bir nevi yan sanayi versiyonu gibi bir şeydi. Ama karakter gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Hatırlarsanız Mega Zeka onu ilk defa yok etmeye çalıştığı zaman o kadar hızlı hareket etmişti ki Mega Zeka da onu yok edemeden o gidip kitap okumuştu ve benzeri bir şey yapmıştı. Hatta hayatı sorgulamıştı ve bir noktadan sonra artık çok fazla sıkıldığı için süper kahraman olmayı bile bırakmıştı. Yani bunları göz önüne aldığımız zaman Mega Zeka'nın kesinlikle gidip de Metro Man'den güçlü olduğunu savunamam arkadaşlar. Aksine Metro Man Mega Zeka'dan daha güçlü. Evet, Mega Zeka belki Metro Man gibi birçok farklı uzaylı cismi de yaratabilir, süper kahramanlar da oluşturabilir. Ama şunu da kabul etmemiz gerek arkadaşlar. Metro Man zaten isteseydi Mega Zeka'yı çok uzun zaman önce öldürebilirdi. Karakter sırf hayattan bıktığı için, sıkıldığı için süper kahramanlığı bırakıp rock and roll kralı olmaya çalıştı ve hatta gitarla çaldığı sahneleri de bir hayli beğenmiştim.
Yani bunları da göz önüne aldığımız zaman Metro Man'in listenin daha aşağısında yer almak kesinlikle uygun olmazdı. Ve aynı zamanda Mega Zeka ile bu güç seviyesinin farkında olması benim en sevdiğim şeylerden biri. Çünkü Metro Man evet Superman çakması ama kesinlikle güç bakımından bayağı ileride ve bunları da saymamdan ziyade karakterin gücünün aşırı olduğunu söylemem. Çünkü güç, hız, dayanıklılık ve benzeri şeyler konusunda inanılmaz yetenekli ve eğer ki filmin devamı gelseydi de Metro Man'in daha güçlü olduğunu ve farklı güçleri olduğunu da öğrenebilirdik. Ve işte bu yüzden de Metro Man listenin dördüncü sırasında yer almakta.
The Sandman, heard of him? Believe it or not, that dream you had where you could fly, or the one about being a pop star, that's the Sandman.
Listemizin üçüncü sırasında ise Kum Adam bulunuyor. Evet arkadaşlar, yine Rise of the Guardians serisinde tanıdığımız ve çok fazla sevdiğimiz bir karakter kendisi. Çünkü karaktere sadece bakarsanız bile aslında çok sevimli olduğunu görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Pitch Black'i yenebilen tek karakter buydu arkadaşlar. Çünkü Kum Adam versus Pitch Black'e baktığımız zaman ikisinin mücadelesinde kesinlikle Kum Adam'ın kazandığını söyleyebilirim. Çünkü Kum Adam gerçekten aşırı güçlü bir karakter. Tüm rüyalardan güç alıyor. Tıpkı Pitch Black karabasan olduğu için kabuslardan güç aldığı gibi bizim bildiğimiz Sandman de rüyalardan, o güzel hislerden güç alıyor. Çocuklar, ebeveynler, yetişkinler kim olursa olsun Sandman'e gerçekten güç verebiliyor. Ve Sandman de zaten bu güçlerinden sonra Karabasan da onun güçlerini kopyalayabilmişti. E şimdi bunları da göz önüne aldığımız zaman aslında iki karakter arasında farklılık da görebilirsiniz. Bir tanesi güneş benzeri sarı bir figürken bir tanesi ay benzeri karanlık bir figür. Yani bunları da göz önüne aldığımız zaman Kum Adam gerçekten güçlü bir karakter. İstediği gibi bu kumları şekillendirebiliyor. İsterse o sayede uçabiliyor ve hayal edebileceği her şeyi yapabiliyor. Yani bunları da göz önüne alırsak arkadaşlar Kum Adam listenin üçüncü sırasında olmayı sonuna kadar hak ediyor ve bizim kendi şahsi görüşümüze göre de diğer tüm karakterlerden kendi güç seviyesine göre bir hayli fazla olduğu için listenin üçüncü sırasında yer almakta.
Am I the son of a panda? The son of a goose?
Master.
Master.
Listemizin ikinci sırasında ise çoğu kişinin sevdiği bir karakter olan Kung Fu Panda serisindeki Po karakteri. Evet, Po karakteri listemizin ikinci sırasında. Kendisini listenin ikinci sırasına koyayım mı yoksa birinci sırada mı olsun bayağı bir düşündükten sonra listenin kesinlikle ikinci sırada olması gerektiğini düşündüm. Öncelikle zaten bir nebze olsun Po'yu tanıyorsanız kesinlikle DreamWorks'un en kaliteli ve aynı zamanda en efsanevi karakterlerden bir tanesi. Popülaritesine baktığımız zaman da bayağı tanıldığını söylemek isterim. Aslında Po karakteri gerçekten güçlü bir karakter. Özellikle ilk filmin sonunda çok iyi eğitim aldıktan sonra Tai Lung'a karşı savaş vermesi, Shen ile mücadele ettikten sonra Shen'i devirmesi ve hatta filmin son serisi diyebileceğimiz Kung Fu Panda üçte Kai'yi bile yendikten sonra artık dördüncü filminin de gelebileceğini öğrenmemizle beraber Aslında Kung Fu Panda'nın Po'dan vazgeçmeyeceğini ve Po'nun daha fazla da görüneceğini bizlere gösteriyor. Muhtemelen yeni film içerisinde daha farklı güçler de izleyeceğiz. Master Po olarak da izleyeceğiz. Fakat fiziksel güçlerine bakarsanız inanılmaz güçlü bir karakter. Çok iyi dövüşebiliyor. Hatta bu liste içerisinde kum, kum adamdan daha güçlü olmasının ana sebebi kendisi aslında ejderha savaşçı olması ve doğuştan gelen bir gücü olması ve zaten ruhlar bölgesindeyken de hatırlarsanız çiğ gücü ve ejderha savaşçı olma gücüyle beraber aslında Kai'yi yenebilmişti. Po'nun bu saydığımız onlarca yeteneği aslında Oogway'den neden daha güçlü olduğunu, Metro Man veya Kum Adam'ın neden daha üstün kıldığını bizlere rahatlıkla gösteriyor. Açıkçası ben bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim ki arkadaşlar, Po karakteri listemizin en güçlülerinden bir tanesi ve işte bu yüzden listenin ikinci sırasında yer almakta.
I don't even feel the cold. I just feel. This is what it is to be a dragon, Hiccup.
DreamWorks'un güç sıralaması listemizde birinci sırada ise Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki Gecenin Öfkesi ve aynı zaman içerisinde çok iyi tanıdığımız Dişsiz bulunuyor. Evet, muhtemelen çoğu insan şu anda aşırı şaşırıyor ve Po'nun nasıl olur da Dişsiz'den daha güçsüz olduğunu düşünüyor. Sonuç olarak o bir ejderha ve Po ise ejderha savaşçı ve direkt zeki bir karakter olarak geçmekte. Fakat arkadaşlar, Dişsiz dediğimiz karakter hem fiziksel anlamda diğer ejderhalardan daha üstün hem de zeka bakımından daha ileride. Yani hatırlarsanız Alfa'yı sekizinci sıraya koymamın ana sebeplerinden bir tanesi zekasının az olmasıydı. Yani eğer zekası yüksek olsaydı muhtemelen Alfa listenin birinci sırasında veya ikinci, üçüncü sırasında bile yer alabilirdi. Fakat Dişsiz dediğimiz bu ejderha inanılmaz güçlü bir ejderha olmasının yanı sıra çok iyi bir hıza sahip. Zaten adını anmasının ana sebebi gecenin öfkesi, yani kimse onu göremiyor ve geceleri ortaya çıktığı için de bir öfke misali tıpkı bir poton patlaması veya yıldırım patlaması gibi aniden çıkıyor ve kimse tarafından da bulunamıyor. Keza zaten bildiğiniz gibi Hıçkırık onu şans eseri bulmuştu ve şans eseri onu yakaladıktan sonra aralarında bir bağ kurulmuştu. Kendisi alfa modundayken inanılmaz güce sahip kaldı ki alfayı bile rahatlıkla devirebilmişti ve tüm ejderhaların tek kralı olmuştu. Yani dişsiz yıldırımları da kontrol edebildiği için, istediği hızda da ulaşabildiği için karakteri, yani bu ejderhayı yenmek hiç kolay değil. Ejderha savaşçı Po ile karşılaştıkları zaman Po belki zeka bakımından dişsizden daha üstün olabilir. Hani bunları da kattığımız zaman dişsiz karakteri gerçekten çok güçlü bir ejderha ve hani şöyle de söylemek daha doğru olur, aptalca gelebilir belki fakat ama dişsiz karakterinin zekası çok üstün olduğu için diğer ejderhalar onun zekasına bile erişemiyor. Çünkü hani bildiğiniz hıçkırıkla dost menseri, bro kanka misali takılıyorlar ve birçok insan da zaten Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinde dikkat ederse bu özelliği de görebilirler. Ben açıkçası arkadaşlar zaten Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki dişsiz karakterini bu yüzden seviyorum. Hem zeki bir ejderha hem görünüş olarak da çok güzel Hem de aynı zamanda güçleri de bir hayli fazla ve zekasıyla da ön planda. Aslında bunları da saydığımız zaman listenin birinci sırasında olmasını sonuna kadar hak ettiğini bizlere gösteriyor ve kesinlikle Dişsiz listemizin birinci sırasında yer alıyor. Evet dostlar, bugün sizlere uzun zamandır bizden istenilen DreamWorks'un güç sıralamasını videosunu yaptık. Açıkçası çok güzel bir video oldu. Kanalımızın ilk videosu da hatırlarsanız DreamWorks'un güç sıralamasıydı. Ama bu DreamWorks'un güç sıralaması kötülerden oluşuyordu ve herkes bunun iyileri yani kahramanlarını da istediği için onu da yapacağımı söylemiştim. Fakat onu Şubat ayında yayınladığım için dedim onu da bari Mart ayında yayınlayayım ve böyle bir şey yapmayı uygun buldum. Umarım da eğlenmişsinizdir. Kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolar hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında bunu ifade bir şekilde edebilirsiniz. Gerçekten sizin düşüncelerinize önem veriyorum ve her birinizin yorumunu okuduktan sonra kalp atıp hatta cevap bile veriyorum. Umarım ki bu hoşunuza da gidiyordur. Bildirimleri açarsanız da yeni gelecek videoları anında gelip izleyebilirsiniz. Bunların haricinde videolar içerisinde eğlenmeyi ve keyif almayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada videolarımızı gerçekten kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Yani umarım da eğlenip keyif alıyorsunuzdur. Bugün de bu kadar anlatacaklarımız arkadaşlar. Umarım daha fazla da bu tarz videolar yapmaya devam ederim ve siz de izleyip eğlenirsiniz. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Could it be true? Have the years of prim and pampering made me soft?